Biz bitmişiz. Başımıza gelen belalara müstahak olmuşuz. Biz bitmişiz. Böyle gidemeyiz. Düşünmeden namaz kılamazsınız. Soruyorum, namazın 12 tane farzı var, 6'sı namaza başlamadan evvel. 6'sı da siz söyleyin, namazın içinde. Kıyam, kıraat, rükû, sücud. Namazın her rekatında kıyam bir sefer, kıraat bir sefer, rükû bir sefer. Ama secdesi söyleyin, bir rekat namazda secde kaç tane? 2 tanedir. Niye düşünmüyorsunuz? Efela tetefe, hiç mi düşünmezsiniz? Neden bir rekat namazda kıyam, yani ayakta durmak bir sefer, kıraat Kur'an'dan okumak bir sefer, rükû bir rekat namazda bir sefer de niye bir rekat namazda secde iki sefer? Bunu düşünmeden secde edenin secdesi yoktur. Efendiler, secde demek, ilmihal kitaplarından mutlaka okumuşsunuzdur, okumamız lazım. Secde, insan vücudunun, bak insanın bir vücudu var. İnsan vücudundaki 7 noktanın yere temas etmesi demektir. 7 nokta yere temas edecek. 100 namaz kılan kişinin 90'ı secde etmiş sayılmıyor. 7 nokta yere temas etmiyor, ben görüyorum. Secdede bir Müslümanın 7 noktası yere temas edecek. Düşünebiliyor musunuz? Birisi alnıyla burnu, yani yüzü. Bu bir. İki de elleri, siz söyleyin. 3. İki de diz kapakları. 5. İki de ayak parmakları. 7 nokta. Bu 7 noktadan birisi ayakların secdede ayaklarından birisi kalkarsa namazının bütün sevabı silinir. İkisi kalkarsa namazı bozulur. Kim dikkat ediyor bunlara? Düşünmeden namaz kılıyor. Kulaktan dolma, kulaktan duyma, geleneksel anadan babadan duymuş ki namaz var. 7 nokta yere gelecek. Yani bir insanın 7 çıkıntısı, 7 sivri noktası yere temas edecek. 7 çiviyle yere çivilenecek demektir bu. Çakılacaksın. Bu nedir? Yürürken gafil, otururken gafil, namaz kılarken gafil, secde ederken gafil, gafil oğlu gafil. Ne namazı be? Gaflet var mı? Yer, vücudunun 7 noktası yere temas edecek. Yer dediğimiz toprak, anladık. Birinci secdede Allahu Ekber secde ettin, 7 nokta yere çakıldı, temas etti, değdi. En az 3 defa Sübhane Rabbiyel E'ala diyeceksin. O esnada o halinle, o hale gelmişsin ki senin o halin bir mesaj veriyor. Mesaj, bir haber, bir mana. Ne diyorsun? Ya Rabbi kalıbımı yere basarım ki, kalıbımı. Hani imza atarım demezler, kalıbımı basarım derler Türkçe'de. İmza atarım, zayıf kalır, kalıbımı basarım. Daha kuvvetlidir. Kalıbımı basarım ki, inanıyorum, tasdik ediyorum ki, şimdi vücudumun 7 noktasının temas ettiği topraktan beni yarattın ya Rabbi. Benim aslım toprak, geldiğim yer toprak ya Rabbi. Namazda bunu resmen ifade ediyorsun. Allahu Ekber, secdeden kalkıyorsun, Subhanallah diyecek kadar şöyle terazileniyorsun. Tekrar ikinci secdeye gidince, Ya Rabbi inanıyorum, tasdik ediyorum, kalıbımı basıyorum ki sonunda yine en son nereye geleceksin?
Toprağa geleceksin, toprağa. Başka bir yere gidemezsin. Canım benim villam var, yalım var, köşküm var, sarayım var. Nerede olursan ol, en sonunda nereye geliyorsun? Yalıdan toprağa, villadan toprağa, yazlıktan toprağa, gökten yere, yer, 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 yer. Her rekat namazda nereden geldiğini, nereye gittiğini ispat ediyorsun da farkında değilsin. Hala aldatıyor, hala yalan söylüyor, hala atlatıyor, hala çatlatıyor, hala mal topluyor, hala yalan söylüyor. Lan demin demedim ben Allah'tan Allah'a gidiyorsun. Şu şuursuzluğa bak. Ne kıldığımız namazdan haberimiz var, ne yaptığımız işlerden haberimiz var. Vallahi böyle gidemeyiz. Kıldığımız namazların şuurunu, idrakini, izanını, irfanını hissetmek lazım yürekte, yüreğimizde.